Babam baykuşu getirdi. Amcalara verdik. Oyun oynadık, besledik.
Çorum'un Laçin ilçesinde bulunan Yeşilgöl'de fotoğraf çekimi yapan Ahmet Erdem, bu esnada yerde uçamayan bir yavru puhu gördü.
Laçin Yeşilgöl civarında drone çekimi yaptığımız esnada bir adet puhu yavrusu bulduk. Yuvasını aramamıza rağmen yuvayı bulamadık. Daha sonra orada bırakıp da gitme, yani bırakıp bırakmama noktasında tereddütlerimiz oldu. Veteriner hekimimize ulaştık. Veteriner hekimimiz yuvadan düştüğünde onun yaşama şansının olmadığını söyledi. Biz de yanımıza alarak Çorum Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü'ne teslim ettik.
Tüm aramalara rağmen yavru puhunun yuvasını bulamayan Erdem, talihsiz kuşu koruma altına alarak Çorum Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü'ne teslim etti. Erdem, puhunun yuvasını bulamadıklarını söyledi.
Veteriner İşleri Müdürlüğümüze dün Ahmet'in bizi araması sonucunda işte bir puhu yavrusunun yuvadan düştüğünü söylemesi üzerine dışarıda dış ortamda annesiz yaşayamayacağı için müdürlüğümüze getirmesini talep ettik. Gelen puhu yavrusunun ilk yapılan muayenesi sonucunda herhangi bir sıkıntısı olmadı.
Veteriner hekim Mehmet Gültekin, yavru puhunun yaptıkları muayenesinde herhangi bir sağlık sorunu olmadığını kaydetti.
Ama yaşamını yalnız başına devam ettiremeyeceği için burada bakımını üstleneceğiz. Büyüdükten sonra tamamen uçma evresine geldikten sonra tekrar alındığı ortama bırakarak puhumuzu doğal ortamına kavuşturacağız.